Herkese merhaba, benim canım sonra sıcak kaldı. Bugün arkadaşlar Galatasaray Üniversite haritasındayız. Ee, hemen arkamdan gideceğim ki şurada arkada oradan gitmek gidecek galiba ama tabii ben de gideceğim. Evet abi, o bir sürü kişi gidiyor. O chest'e kim açarsa kılıç çıkacak mı? Evet. Hayır. Ah, açtırtmam. Açtırtmam. Ben size o chest'leri açtırtmam. Gel gel gel. Aa, ne oldu ne oldu ne oldu? Tamam. Değil, çabuk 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 şu chest'leri açalım abi. O adam nereye gitti acaba? Üste çıkarsa kötü olur tabii ki de. Nereye çıktın abi? Ah tamam, o gitmiş. Ee, evet burayı iyi de dağıttık. Kimse gelmez inşallah. Umarım da video çıkar. Kaçtır da deniyorum, sinir oldum Allah'ıma. Vallahi. Ee, daha demin ikili, daha demin değil de e, ne zaman bir işte ilk deneyişlerimde mi ne ikili team'i öldüm. Şu an çok sinirliyim zaten valla. Gına geldi gına. Yemin ediyorum size. Gel lan. Oha adam ta nereye uçmuş. Hay amına koyayım. Ben nasıl çıkacağım oraya? Ya bak ya. Kestik de ben bunun armorlarını nasıl alacağım? Şuradan. Dur şöyle şöyle. Ha, ağzına kırayım. Ben onun armorlarını almak istiyorum. Ha? İnşallah geri çıkış da vardır. <laughs> Girdik ama. Chest de varmış lan. Oo bak burayı yeni öğrendim. Şimdi şuraya bir boşalalım. Şöyle. Ha, abi bunu değil ya. Sinir oluyorum ama. Ama böyle olmuyor. At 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 at. Tak. <laughs> Tak bakalım. Tamam abi tamam tamam sakin. Şimdi buradan çıkış yok mu? İş vardır lan. Bana çıkış yok deme. Heh. Aferin bana. Şurada vardı. Galiba aynen. Ama almış kimi almışlar. Almışlar. Evet bugün de konum yok arkadaşlar. Öyle arkadaşlar öyle bir giriş yaptık. Şurada vardı. Ben üste çıkacağım tabii ki. Ama e, ama ne? Şurada chest vardı. Bak ya kapattık abi.
Tamam. Ee, şimdi üste çıkabiliriz. Evet. Şimdi üste çıkabiliriz. <clears throat> Buradan çıkalım hemen. Hemen. İnşallah da çıkar artık. Oha. Kim basıyor lan öyle kornaya? Bir sürü korna sesi geldi. Hop. İnşallah duymamışsınızdır lan siz. Nasıl satayım, ne bağırıyorsunuz la? Hayvan gibi bağırıyorsunuz. Kornalarınızla. Olay mı çıktı? Vallahi bir bağırışma sesleri geliyor. Burası böyle işte. Her sabah olay. Her gün. Her gece. Evet ya, hadi artık çıksın diyor. Bıktım. Bıktım, sıkıldım artık. Çıksın gidiyor. Çıksın. Ee, bugün yetiştirebilirsem, yani çekebilirsem Assassin's Creed Revelation'ın ikinci bölümünde çekebiliriz arkadaşlar. Ama yani tam bir şey söylemeyeyim size. Yani sonra bana hani çekecektin demeyin. Tam olarak belli değil ne zaman çekeceğim. Hadi bakalım. Girmiş olabilirler buraya. Gelmemiş olabilirler de. Gelmiş olabilirler. Ama gelmemişler. Abi ne yapıyorum? Şöyle şöyle. Go. Please. Go please. Çıksın artık video. Çıksın artık video. Video video video. Ağzına kırayım. Düştüm. Şu eve de girelim. Of, biz hala tahta kılıçla dolaşıyoruz, evet. Bir gelişemiyoruz şu kahretmiş haritasında da ya. Abi gelmişler mi buraya? Deme. Eyleme. Hayır, hayır, hayır. Abi gelmişler ya. Benden önce kim geldi ki buraya? Birileri gelmiş. Üste de çıkalım bir. İşte belki gelmediği, gitmediği yerler vardır. Evet. Ee, chest plate bulduk. Zincirden. Ee, şu iç, odaların içlerine de bakalım. Oradan neler çıkacak ki gelmiş olabilirler. Gelmemiş. Full iron'a gitgide yaklaşıyoruz. Bir bot lazım. Çıkar sandım ama çıkmadı. Çok ümitliydim. Ama çıkmadı. Burada başka da yoktu galiba. Bir tane daha mı vardı burada? Yok. Atla. Hey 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 hey. Tamam. Çıkalım hemen buradan. Bir buradan da neredeyse full ya, e, full set, full iron set'e yakın çıktık. Ortada çıktı. Evet hadi. Hadi bakayım. <clears throat> Konum olmadığı için, olmadığı için. Dediğim gibi Assassin's Creed bugün e, inşallah e, zamanım olursa çekerim. Olmazsa tabii ki çekemeyeceğim. Ama tam olarak yani bir şey de demeyeyim. Belki yarın da çekebilirim. Adam gelmiş ama ben ne olur ne olsun. Bu chest'i açacağım ki bok gibi bok çıktı. Bok çıktı bok. Chest'ten ne çıkar? Bok çıkar. Ama vallahi biz bu ikili timlerden bıktık. Bıktım. Vallahi ben de bıktım. Yemin ediyorum bıktım ya. Abi sıkıldık ya. Bakın ne güzel ilerliyorsunuz. Vallahi bak. Yani ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz. Ee, geliyor. İki tim sizin içinize, yani ağzınıza ediyor. İçinize ne? İçinize ne? İçinize amına. Hı amına. Yani içinize ya, sıçıyor ağzınıza. Ha, açıkçası sıçıyor ağzınıza. Ne güzel ilerliyordum. Geldi e, bizim, yani benim ağzıma etti ağzıma. Aç kıt, aç gir, aç gir. Hop. Buraya gelmiş olabilirler ama gelmemiş de olabilirler. Gelmiş olabilir mi? Gelmişler ama ben ne olur ne olmaz işte çıkacağım. Şuradaki chest'te double. Evet. Bok çıktı. Bok çıktı. İnelim bari şuradan da. İngari. Ende kurtulakla. Canına mı susadın? Şuradan şöyle hop. Hop. İyi. İyi. İyiyiz şu an. İnşallah da e, çıkacaktır video. Şuradaki şeylere de bakalım. Bu da inşallah gelmemiştir. Ha abi ben ben ağzıma edeyim ya. Vallahi her geldiğim kişi geliyor ya. Gelmemiştirler diyorum. Gelmemiştirler ne? Gelmemiştirler. Ama bakıyorsun geliyorlar. Şu tier iki'ya inşallah çıkmamıştır. Gelmemiş olabilir. Gelmiş olabilir. Gelmiş. Buradan bu çıkartılıyor. Gelmiş. Hemen şu evin içine de bakalım. beş kişi kalmışız bu arada. Yani bu arada beş kişi kalmışız. Az hızlı olsa oyun. Öp.
Nereden gidelim? Nereye gidelim? Bilmiyorum vallahi. Şunu al. Hop hop. Bir şeye bastım lan. Lan mouse gitti. Heh. Oyun aşağı attı şerefsiz ya. Sinir oldum. Abi hadi. Hadi abi. Artık video çıksın abi. Dört kişi kaldık abi. Gitmece kalayım atayım abi. Kazanalım abi. Çıkın. Çıkın. Karneler nasıl acaba? Merak ediyorum vallahi sizin karnenizi ama vallahi benimki çok da iyi değil. Yani size çok da iyi değil yani. Geçtik ama geçtik mi geçtik abi. Of. Allah'tan okul derdi bitti vallahi. Of ne güzel lan. üç ay böyle yatacağız evde. Allah'ım. Çok güzel. üç ay böyle evde yatacağız. üç ay bilgisayar. Allah ders mers yok. Oh zıp çıkı zıp çıkı vallahi böyle. Şu an tüm P V P araçlarımız tam. Tam. Okumuz da var. Ee, İsmet Ege'nin V üç pekindeyim bu arada. Olan şeyler ama ben bunları ne yapacağım? Birleştireceğim. Hadi artık çıksın video. dört kişiyiz hala. Bıktım sıkıldım artık. Of abi hadi. Ye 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 ye. Ee, arkadaşlar biz buraya gelmedik mi ya? Geldik mi? Ee, bir de arkadaşlar Assassin's Creed, Assassin's Creed, Assassin's Creed, Assassin's Creed neyse artık. Bu nereden gelmiş lan? Assassin's Creed e, serimizde facecam'li mi çekeyim? Yani e, facecam'li videolar mı daha yani facecam'li mi olsun Assassin's Creed, yani Minecraft değil. Assassin's Creed. Ama Minecraft'ta da çekeriz öyle sık sık değil öyle. Ben sevmiyorum fazla. Ne oluyor lan? Mesaj geldi telefona. Evet hala dört kişiyiz. Hızlı olsun ayırmış bir şeyler olmuş orada. Ee, evet abi montaj işe montaj öf bir sürü iş ya. Videolar hep ayırmış. Benim Bandicam senin amına koyayım ben ya. Bandicam valla. Senin sülaleni tövbe tövbe abi gitti ne güzel ya. Ayırıcı bu sefer şimdi montajda iş çıktı bana. Kro. Kro Bandicam valla sikeyim böyle Bandicam abi. Artık Frap'tan çekeceğim ya. Bezdim ya bezdim bezdim. Abi hadi artık. Artık neredesiniz? Of. Daraldım.
Şu evlerin içine de girelim bari. Benim elime bu nereden gelmiş la? Tövbe tövbe ya. Koy lan şunu. Gitmek de bilmez ki. Chest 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 chest. Oha chest chest. Döndüm dolandım lan Türkçeyi. Ya mouse senin ağzına edeceğim abi. Benim hiçbir şeyim doğru düzgün değil. Ben dalarım böyle işe ha. Amına. Bir bot da çıkmadı ki. Ağzına edeyim. Bir sürü iş çıkartıyorsun başıma. Hoppa. Evet abi hala kaç kişiyiz ya? Az hızlı olsun benim. Şurada vardı. Şuradan aşağı iniyordun. Oradan karşıdan çıkıyordun. Öyle bir saçmalığı vardı. Şuradan iniyordun ama chest var mıydı? Vardı. Hatta ben buraya tuzak mı diyordum? Ama değildi. Şuradaydı hatta. Evet, bot çıktı. Kısmet buradaymış demek ki. Full reset olduk. Harikayız bebeğim. Şurada da varmış chest. Bak bunu bilmiyordum. Gidelim hemen. Gidelim gidelim. Konum yok. Konu yok ya. Konusu vallahi sıkıcı oluyor beyler. Sohbet muhabbet edek. Evet üç kişi kaldık. Deathmatch'te başlıyor hele şükür. Ee, montajda da bir sürü iş çıktı bana. Videoları iki saat ayıracağım. Bizim mal bandik ee, şey yapmış. Videoları ayırmış. Burayı hiç sevmedim. Yani bura ikili teamle karşı karşıyayken bura hiç güzel şeyler yaşanmadı bu bu şeyde. Hadi bakalım. Ee, iki, inşallah team değildir. İki tanesi de. Teamlerse söveceğim. Vallahi söverim. Biri orada. E, Diamond kılıçlı. Ben buna buradan şöyle Diamond. Hop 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 hop. Tamam tamam. Bekle ya. Sakin. Sakin. Golden Apple'a. Oha. Tamam tamam. Tim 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 tim. Phantom C tim tim tim. Allah'ını seviyorsan Phantom. Phantom T. Tim. K A L. K A L nerede? İkisi de Diamond kılıçlı. Biz clean up'cıyız arkadaş. Hadi. Hadi. Kestim. Evet G G abi. Evet böyle clean up. Clean up. G G de yazamadım. G G evet. Ee, kazandık aşağı clean up da yaptık. Güzel bir clean up. Clean up. İkisi de Diamond kılıçlıydı. Kapıştı ama biz oradan clean up güzel yaptık. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Abi şu video niye bitmiyor ya? Bay bay.